Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte genel olarak kripto üzerine konuşurken BabyDoge, Floki ve ceek V R üzerine önemli gelişmelere değineceğiz. Yarın Fed faiz kararları ile birlikte kripto piyasasındaki önemli gelişmeleri bahsedeceğiz ve bugün Amerika tüfe verileri beklenilenden düşük geldi ve müjdeli haber geldi diyebiliriz. Piyasada hareketlilik devam edecek gibi duruyor son hızıyla. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Sizler için özel videolar, özel içerikler üretmeye çalışıyorum. Destekleriniz benim için çok önemli. BabyDoge kısmı ile başlayacak olursak BabyDoge tarafından arkadaşlar önemli bir duyuru bizlere yayınlanmış durumda ve Dogecoin'in diğer kriptolarınızı BabyDoge sanal para kartını kullanarak harcayabilirsiniz diyerekten BabyDoge sanal kartı da bizlerle paylaşılmış durumda. Floki sanal kartı da bulunuyordu bildiğiniz üzere. Artık coinlerinde kendi, kendi sanal kartlarının olması bizler için ciddi anlamda önemli olacaktır ki bu tarz hamleler kriptoda reklam potansiyeli açısından iyi bir düzenleme diyebiliriz. Floki kısmına da baktığımız zaman arkadaşlar Floki kısmında da aynı şekilde yine e, bildiğiniz üzere kart projesi vardı ve bunun yanı sıra da çalışmalar son hızla devam ediyor ve ciddi anlamda yukarı yönlü hareket ediyor bildiğiniz üzere. Baktığımız zaman Floki Looker'ın da ana yardımcı simge olarak Floki'yi kullandığını, her kilit takas edilebilir olduğu zincirlerde Floki jetonları yakar, Floki jetonları deflasyonist yapar diyerekten de Certik ve e, Flokifi nokta com'u bizlere paylaşılmış durumda. Floki ciddi anlamda en favori coinlerden, en favori meme coinlerden bir tanesi olduğunda her gün çalışmaları ve projeleriyle bizleri kendini kanıtlıyor. ceek V R kısmına da baktığımızda Checkout diyerekten Floyd Mayweather'ın e, ve versus John Gotti'nin üçüncü dövüşüne öne çıkanları diyerekten bu görseli paylaşıyor bizlerle arkadaşlar. Metaverse özel röportajlar, ceek V R nokta com, ceek V R hakkında daha fazla uygulama, ring içinde dışında dolu heyecan diyerekten Zeus alanını da bizlerle paylaşılmış durumda. Son zamanlarda ceek V R'da da böyle bu tarz paylaşımları sık sık görüyoruz. Yazın gelmesiyle birlikte de ceek V R'daki hareketlenme ve projelerin ardı ardına gelmesi bekleniliyor. Bunun yanında arkadaşlar hızlı bir şekilde devam edecek olursak S E C Başkanı Kongre üyesi tarafından, Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyesi tarafından S E C'in yeniden yapılandırmak ve geri Gensler'i kovmak için S E C istikrar yasasını sunduğunu görebiliyoruz. Bu tarz tepki ciddi, ciddi oranda e, var zaten S E C tarafına, kripto hamlelerindeki absürt hamlelerle birlikte S E C tarafına ve Gary Gensler'a e, şüpheci e, tavırlar varken arkadaşlar S E C ve Binance tarafında da mahkeme süreçleri, aynı şekilde Coinbase tarafındaki mahkeme süreçleri, işlemlerin dondurulması yönelik çalışmalar da devam ediyor. Bunların detaylarını da sizlerle birlikte takip etmemiz gerekiyor ki kripto piyasasını etkileyeceğini düşünüyoruz. Ekonomik takvime baktığımızda bugün arkadaşlar Çekirdek tüketici fiyat endeksi TÜFE açıklandı arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarafından açıklanan bu TÜFE beklenenin altında geldi ve buna yönelik haberi de görebiliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yüzde dörde düşerek beklentinin altında kaldığını görüyoruz. Beklenti yüzde dört virgül bir iken yüzde dörde düştüğünü burada görüyoruz ve Nisan ayındaki yüzde dört nokta dokuzdan istikrarlı bir şekilde düşerek olumlu bir not aldığında burada görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, enflasyon oranının düşmesiyle birlikte de F E D Mayıs ayında Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamlarına nasıl tepki vereceğini de görüyoruz ve faiz artırımının gelmemesi de muhtemel durumlardan bir tanesi. Tabii ki bu olaylar bizler için önemli arkadaşlar. Bunları sıkı bir şekilde takip etmekte fayda var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki veriler, S E C tarafındaki gelişmeler Bitcoin ve altcoin'leri de fazlasıyla etkileyeceği için bunları sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Sizlere bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.